Merhaba arkadaşlar, uzun zaman oldu. Şimdi bir şey anlatacağım. Kemanın yayı değil. Doğru mu söyledim?
Ee, yok Çillicim, seni düzeltmem gerekiyor. Bunun adı keman. Yani Türk kullanımında yaya keman ismi verilir.
Keman.
Zaten daha önce edebiyatımızda keman kaş gibi ifadeler yayın bu görüntüsünü anlatmak için kullanılır. Yani keman yay demektir. Türk yayının ismi kemandır. Ok için de tir kullanılır. Tir ve keman. Bu şekilde.
Til ve keman.
Aynen öyle Çillicim. Evet. Bu görüntüdeki yaya dünya literatüründe Türk yayı adı verilir. Binlerce yıldır Orta Asya'dan Anadolu'ya geldiğimiz süreçte kullanılan savaş aletidir. Bu bir oyuncak değil. Onu bir kere aklımıza kazımamız lazım.
Arkadaşlar lütfen oyuncak değil, ona göre öğrenin ondan sonra. Ay çok korktum.
Günümüzde sportif amaçla kullanılır. Elbette savaşlarda kullanılmıyor. Sportif amaçla kullanılıyor. Bu modern e, olimpik yaylardan farklı olarak oldukça basittir yapısı. Yayın kendisi ve ipinden oluşur. İki parça. Yani ipine de kiriş, hatta çile denir. Yayımızın kuruluşu, hazırlanması e, ilk bakışta yanlış anlaşılır. Bu tarafına kurulmaz. Türk yayı tam tersine büküm bir yaydır. Kurulumunu yapalım birlikte.
Çok merak ettim.
Türk okçuluğu at üstünde gelişen bir savaş sanatı olduğu için atın üstündeyken de kurabileceğimiz basitlikte olması gerekir. Oturduğu yerden bir Türk atlısı yayını rahatlıkla kurar. Şimdi görüntüde olmadı ama.
Arkadaşlar siz siz olun. Sakın ha büyüğünüz olmadan denemeyin.
Aynen öyle. Bu tek başına kurulum yöntemidir. İki kişinin kurması, birinin yayı tutarak diğerinin kirişini takarak kurması daha sağlıklıdır, daha şeydir. Görüntüsü budur. Ters tarafına kurulduğunda gerili haldedir ve çekildiğinde yayın görüntüsü, Türk yayının görüntüsü bu şekildedir. Lale formu diye bilinir. Şu görüntü bir laleyi andırdığı için lale formu diye bilinir. Türk yayının temel e, kullanım öncesi hazırlanması ve görüntüsü bu şekildedir.
Çok güzel, harika. Şey, başka çocuklara söyleyebileceğiniz neler var?
E, Türkiye'yi e, günümüzde geleneksel okçuluk e, çocukların da kullanabileceği, e, eğitim alabileceği kurslarla okullar seviyesinde başlatıldı. E, bunun e, fiziksel anlamda spor olarak e, gelişmeye sağladığı katkılar var. Aynı zamanda e, mental olarak, e, düşünce olarak, e, hazırlık olarak e, bazı rahatsızlıklara da iyi geldiği e, bilinen bir gerçek. Doktorların tavsiye ettiği bir spor. Özellikle dikkat yetersizliği, hiperaktivite gibi konularda çocukların e, bu sporu e, yapmaları tavsiye edilen bir konu.
Aynı zamanda bu UNESCO'ya da girmiş.
Ha, evet, e, bizim binlerce yıllık bir kültürümüz olan Türkiye'yi geçen sene UNESCO tarafından e, korunmaya değer dünya kültürel mirası olarak kabul edildi. E, bu sadece bir yay olarak düşünmemek lazım. Yayın kendisi ve yanındaki aksesuarlarıyla birlikte, yani oku, yani Türk oku da özeldir. Türk okçuluğunda kullanılan okçu yüzüğü diye tanımlanan zikir ve okların takıldığı tirkeş, sadak gibi aksesuarlarıyla birlikte bir e, kültürel aktivite, kültürel e, değer olarak kabul edilmiştir. Ondan itibaren daha önce sadece koleksiyonerlerin veya okçulukla ilgilenenlerin takip ettiği bir e, spor olan veya malzeme olan Türkiye'yi artık e, birçok kişinin de e, bilgi sahibi olduğu, e, almak istediği, kullanmak istediği, sporuna başlamak istediği bir e, büyük bir e, oluşuma döndü. Yabancıların bu konuda çok büyük merakı var. Türk okçuluğu, Türk yayı, Türk çekişi, Türk atışı diye değişik e, tabirler var. Onları öğrenmek için gerek Türkiye'ye gelerek kurslardan, gerek yurt dışındaki kurslardan e, etkileşim yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar, teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Çilli Bey. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz tatlı adam. Hoşça kalın. Çin'de kalın. Anneciğim ay.
Görüşürüz.